Altay tankı. %100 yerli yapım olan bu tank, özellikleri itibariyle dünyanın en iyi tankları arasındadır. Dünyanın en iyi tankı olan Leopard, Alman tankıyla yakın özelliklere sahiptir. Hızı, birim maliyeti ve motor gücü söz konusu tankla çok yakın, hatta bazılarında daha iyi seviyededir. Altay tankından şu ana kadar 4 prototip üretildi. Seri üretim tarihi 2018'dir. 1000'den fazla üretileceği beklenmektedir. Türkiye ürettiği ilk tankla 100 yıldır tank üreten ülkelerinki kadar başarıya ulaşması gerçekten sevindirici bir durum. Altay tankını Türkiye özellikle Körfez ülkelerine satıp ihraç etmeyi hedefliyor. Dünyada en kısa sürede en çok site hackleyen kişi Türkiye'li bir hacker. Tüm dünyadan hackerların kırdıkları siteleri kaydettikleri İtalyan güvenlik sitesi Zone-H'ta 141 bin siteyle birinci sırada. Asıl ismini duyuran olay ise 2008'de oldu. 17 Mayıs 2008'de Scorpitix rumuzlu Türk çılgın hacker 10 dakikada 40 bini aşkın siteyi hackleyerek tüm zamanların rekorunu kırıp dünyayı adeta şok etmiştir. Bir gazetecinin çok büyük çabalar sonucu kendisine ulaşmasıyla onun hakkında bazı bilgileri edindik. Tüm dünyanın merak ettiği Türk hacker, orta yaşlarda mütevazı bir kişi. Asıl mesleği muhasebeci. Hackerla internette oynadığı bir oyunda puanları çalınınca merak salmış. Bu başarısının sırrını tamamen kendi ürettiği bir yazılıma ve çok çalışmaya borçlu. Dünya Kupası'na en çabuk atılmış gol Hakan Şükür golü. 2002'de Güney Kore'ye 11. saniyede atıldı. Dünya Kupası'nda en erken atılan ikinci gol ise Çekoslovakyalı Maklov Masek tarafından 1962 Dünya Kupası'nda Meksika'ya karşı 15. saniyede atıldı. Bordo Bereliler. Sanal alemin en çok konuşulan haberlerinden birisidir. Gerçekten Bordo Bereliler dünyanın en iyisi mi? Bu konuya burada son noktayı koyacağız. Dünyanın bütün özel kuvvetlerinin yarıştığı bir yarışma yok. Ama dünyanın en iyi askeri birliği olan NATO'nun 2005'te Almanya'da düzenlediği Almanya, Fransa gibi ülkelerin de katıldığı Paracross Özel Kuvvetler yarışmasında grubumuz Bordo Bereliler iki takımda katılmış ve bir takımımız birinci olmuştur. Almanya'dan 17 takımın katıldığını da hatırlatalım.
Dünyanın en iyi özel kuvvetleri takımlarının katıldığı bu yarışmada Bordo Bereliler birinci olunca Bordo Bereliler dünyada birinci gibi bir genelleme yapılmıştır. Bordo Bereliler en kısa sürede verilen tüm görevleri yapmışlardır. Bordo Bereliler doğudaki durumlarından dolayı sürekli aktif olarak çatışmalara katıldıkları ve mükemmel bir şekilde eğitildikleri için bu başarı tesadüf değildir. Kangal köpeği. Dünyanın en güçlü köpeği olduğu kabul edilmektedir. Bazı yabancı kaynaklarda ilk üçte gösterilmektedir. Kangal köpeğinin devasa cüssesinin ve inanılmaz gücünün dünyada eşi benzeri pek bulunmamaktadır. Dünya genelinde ismi bilinen bu müthiş köpek, birçok yabancı videoda dünyanın en güçlü ilk üç köpeği arasında gösterilmiştir. Kangal köpeği şu anda Afrika'da çitaların soylarının tükenmemesi için kullanıldığını biliyor muydunuz? Koyunlara saldırdıkları için öldürülen çitalara karşı Çita Koruma Projesi kapsamında kangal köpekleri Afrika'ya götürülmüştür. Kangal köpeği koyun sürülerini çitalardan korumakta, böylece çitaların öldürülmelerini engelleyerek onlara katkıda bulunmaktadır. Proje başarılı olmuştur ve devam ediyor. Dünyanın en büyük havalimanı. Şu an dünyanın en büyük havalimanları Pekin ve Atlanta'da bulunuyor. Bunların yolcu kapasiteleri 100 milyona yakın. İlk etabı 2017'de açılacak olan İstanbul'un 3. havalimanı 150 milyon kapasiteyle dünyanın en büyüğü olacak. Ayrıca dünyada aynı anda iki uçağın indiği ilk havalimanı olacak. Türk Hava Yolları şirketi de şu an dünyanın en iyi havayolu şirketleri arasındadır. Türkiye'nin dünya çapındaki en büyük markasıdır. Dünyanın en iyi 5. havayolu şirketidir. Kalitesi ve ulaşım ağıyla inanılmaz seviyelere ulaşmıştır. Bor madeni 21. yüzyılın beyaz altını olarak görülüyor. Çok önemli bir maden. Türkiye bor madeni rezervi ve üretiminde dünyada açık ara birinci sırada. Geleceğin madeni olarak görülüyor. Kullanım alanı çok geniştir. Jet yakıtından savunma sanayisine, zırh yapımına ve yanmaz madde olarak kullanılmasına kadar birçok alanda kullanılır. İşletilmesi değerini inanılmaz artırmaktadır. İhracatı birkaç yılda 1 milyar dolara çıkması bekleniyor. Fakat bu madeni işlemeyi başarırsak tam 50 kat daha değerli hale gelecektir. Türkiye bu madeni yarı işlenmiş şekilde satıyor. Eskiden tamamen işlenmeden satıyordu. Maalesef şu ana kadar bu madeni ekmek fiyatına satıp onlarca kat pahalı fiyata işlenmiş halde Avrupa'dan geri alıyorduk. Bor madenini işlemeyi başardığımıza dair medyada çıkan haberler Türkiye'yi heyecanlandırdı. Yeni gelişmeler bekleniyor.